Merhaba arkadaşlar. Arkadaşımla Survivor serisine devam ediyoruz. Şu an ne yapıyoruz? Evimizi genişletiyoruz. Yolumuzu genişletiyoruz. Hadi devam edelim Can Bey.
Utku ölüyorsun.
Boğuluyorum. Kayıtla uğraşıyorum.
Tamam. Hazır.
Yolumuz hazır. Şimdi evde kaldı sıra.
Dur. Dur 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 dur. Hayır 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 dur dur dur. Dur dur. Gel böyle. Burada hayvanlar da olacak ya.
Kanka farklı yerlere doğru yollar çekelim işte.
Tamam işte tam ortada ev olmasın. Tam burada ev olmasın. Yerlere diyorum çimen döşeyelim.
Tamam. Buraya doğru mu?
Evet full hepsine. Sadece bizim ev yapacağımız yere çimen döşemeyelim.
Bizim ev yapacağımız yer düz önümüzde olsun. Şu kenarlara çimen döşeyelim.
Kanka direkt önümüzde olsun, olursa direkt birazcık ileride olsun bari ev.
Gel hadi.
Mesela geldik buradan girdik. Düşünsene geldik buradan girdik direkt ev.
Tamam bekle, elmas kazma yapalım arkadaşlar. Elmas kazma yapacağız şimdi. Can Can'ın dediği planı uygulamak için. Birazcık madende kasıldık arkadaşlar. Gram hile yaptıysak gelin bizi. Değil mi Can Can? Can Can hiç hile yaptık mı?
Evet.
Nerede hile yaptık?
Boş ver.
Öldük arkadaşlar. Öldüğümüzde Aternos'un sunucusundan bakarak eşyalarımızı... Oğlum sen niye yaptın? Ben sana da kazma yapmıştım. Heh. Oha sen ne yaptın?
<laughs>
Kanka biz oraya çiftlik koymayız. Direkt Minecraft'taki bütün her şeyi getiririz. Sen ne yaptın?
Ver bana ver bana. Şey ver şey ver. Toprak ver ver toprak toprak ver.
Ver al.
Ver. Ver. Ver bir tane daha.
Al.
Tamam.
Evet Can Can, döşeme konusu hakkında ne düşünüyorsun? Her yere döşeneceğini söyledik. Döşeyebilir misin her yere?
Yes tabii ki.
<laughs> Duvara, zemine, anime kızlarına. Favorisi anime kızları. Öyle iyi işçilik çıkarır ki. <laughs> Ya aptal, ben gerçek değilim, biliyor musun onu? Can Can. Adam anime kızıyla konuşuyor, anime kızı böyle yapıyor.
Hı.
Ya mal, ben gerçek değilim. Beni bir sal. Anca anime kızları gerçek.
Kanka ben çok geldim.
Hı?
Arkadaşlar Can Can daha anime. Ben animelerin senseisiyim. O da Naruto. Ben ise Seraph of the Years. Ben daha ondayım. O da animenin şeyi Naruto. Bu da Naruto'yu bitirmedi. İşimiz bittikten sonra mimarımızın yanına gidelim. Selim Bey ne yapıyorsunuz? Selim Bey.
Sanat çalışması yapıyorum.
<laughs> Bokuyla duvar seni seviyorum aşağı.
Kanka bizim ev buradan gözükmüyor lan. Yarısı gözükmüyor. İşte biz bunun içine 10 yılda taşıyacağız.
Telaşlı mimarımızın yanına gidelim artık. O da topraklarımızı topladık. Selim Bey ne yapıyorsunuz? Selim Bey! Kanka sen nesin? <laughs> Döşeme ustası daha nereye gitmiş? <laughs> Döşeme ustası. Her şeye döşenir. Anime kızları dahildir.
Kanka o yeşil çimen toprak 10 yılda yayılacak ha.
Hı? Arkadaşlar buranın yeşillenmesi bence bir 100 yılı falan filan var. O yüzden arkadaşlar siz zamanın hızlı geçmesini istiyorsanız videoyu tabii ki de hızlandırmakla montajda da uğraşamam. Çünkü ben
Toprak atsana, toprak atsana, toprak atsana.
toprağı bitti. Telaştan mı iyileşimiz? Bir tane daha var, gel.
Kara köpek seni.
<laughs> Lan bir tane daha var, bir tane daha.
Dur dur.
Selamun aleyküm.
İşim var, atma atma atma.
Telaştan mimarımıza.
Sen de oradan düş. Sen de oradan düşe. Sen de oradan düşe.
Ben döşeyemem. Döşeme ustası sensin.
Oğlum oradan düşe de ortada bitirelim.
Spagetti gibi buluşalım orada. Arkadaşlar bir tane yeşil toprak koyduk.
Kanka birazcık uzak oldu sanki ya.
Arkadaşlar buranın yeşillenmesi 3 milyon yıl sürecek.
<laughs> Abartma amına koyayım.
Ama siz izlerken gene 3 milyon yıl olarak göreceksiniz. Çünkü kesmeyeceğim, bana ne? İzleyin. Bak. Arkadaşlar mod yüklemek istiyorum, tamam mı? Canavar manavar ne varsa artık yükleyecektik.
Tamam.
Sarı kolumu vermeden çalıştırıyorsun beni bu arada, seni dava edeceğim. Lan sen
Ananı arıyorum.
nereye gidiyorsun? <laughs>
Kanka sen çok yanlış yere geldin kankacığım.
Kankacığım sen onları kır. Ben deşiyorum.
<laughs> Anime kızları kırmak erkekliğe yakışmaz. Kanka bu da böyle kalsın zaten, içini doldurmayacağız mı? Kalsın ya.
<laughs> Dolduracağız.
Tamam işte zaten kalsın, içine toprakla doldurmayacağız mı?
Tamam kalsın. Kanka biz bunu doldurana kadar <laughs> 2 ay geçer.
Ver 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 ver. Lan oğlum gitsene lan. <laughs> Çık.
Piç.
Geceye hükmedendin. Oh <laughs> yıllar geç üstüme.
Nasıl oldu? Ya birazcık yakın oldu sanki ya.
Kanka burayı değilsen, kanka bak burayı döşemesini değilsen Oğuzhan Koç bile yapamaz buranın
Biraz daha büyütelim.
İstanbul. Aga ben ne alaka ya?
döşemesini. Oğuzhan abi selamlar.
Kanka bana bir toprak lazım.
Oğuzhan abi.
Biz bir 20 stek toprak toplayalım gelelim.
Aa bak yeşillenmiş. Can Can başardık <laughs> bak bir tane.
<laughs> Hoppa.
Arkadaşlar şimdi bundan böyle 3 yılda bir tane çıkıyor bundan. Böyle 3 yılda 3 yılda 3 tane 3 tane 3 tane çıkacak böyle inşallah.